Zincirleme bilmeceler. Taha, bir uçakta beş yüz tane tuğla varmış. Bir tanesi düşmüş. Kaç tane kalmış?
dört yüz doksan dokuz.
Peki bir fili kaç hamlede buzdolabına sokarsın?
üç. Şimdi soruyorum. Buzdolabını açarım, fili koyarım, buzdolabını kapatırım.
Peki zürafayı kaç hamlede buzdolabına sokarsın?
dört. Buzdolabını açarım, fili çıkartırım, zürafayı koyarım, buzdolabını kapatırım.
Peki aslanın doğum günü varmış. Bütün hayvanlar doğum gününe gitmiş. Bir tane hayvan gitmemiş. Kim?
Zürafa çünkü hala buzdolabında.
Peki timsahların bulunduğu bir bataklıktan yaşlı bir nine geçmeye çalışıyormuş. Nasıl geçer?
Unuttunuz mu? Bütün hayvanlar aslanın doğum gününde.
Bu nene bataklıktan geçerken ölmüş. Nasıl ölmüş?
Uçak, ilk bilmecede uçaktan düşen bir tuğla vardı ya, o kafasına düşmüş ölmüş.
Evet. Kızım.